Onca yıl ne yaptın Amerika'da?
Master. Niye güldün?
Hiç. Ben de okumaya gitmiştim de sözde İngiltere'ye.
Bitiremedin mi?
Sen bitirdin mi?
<laughs> İçimden bir ses aynı hamurdan olduğumuzu söylüyor Melek.
Bilmem. Belki öyleyizdir.
Kesinlikle öyleyiz. İkimizin de hayatla zoru var.
Hayatta kimin zoru yok ki?
Doğru. Biri var mı hayatında?
Vardı.
Ne oldu? O mu seni terk etti, sen mi onu bıraktın?
Öldü.
Ya affedersin bak, ben seni üzmek istememiştim.
Boş ver. Durup durup üzülüyorum zaten.